Abi siz kalanlar içinde şey yaparsınız. Nesli tehlike ve baskı altında olan türlerin korunması ve farklı nedenlerle zarar görmüş su ürünleri stoklarının takviye edilmesi amacıyla su kaynaklarının balıklandırması projesi uygulanmaktadır. Bu proje kapsamından İl Müdürlüğü olarak Elazığ Tarım ve Orman İl Müdürlüğü bünyesinde bulunan e, Keban Su Ürünleri işletmesinde e, dört yüz bin adet yavru sazan balığı getirilerek ilimizde bulunan altı adet su kaynağına aktarıldı. Su kaynaklarının korunması, e, sürdürülebilir balıkçılığın sağlanması ve balıklandırma kapsamında e, getirilen balıklarının av veriminin en yüksek seviyede olabilmesinin sağlanması amacıyla altıya bir ticari ve altıya iki amatör tebliğde belirtilen usul ve esaslara uyulması gerekmektedir. Ayrıca su kaynaklarına bırakılan balıkların en az yıl, en az bir kere üreme şansı verilmesi gerekmektedir.
Orada balıklar geliyor, onlar değil.
Haydar Bey. İsa'yla sen ne sen?